Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun sen burada? He? Ne yapıyorsun sen burada? He? Ne yapıyorsun sen burada? He? Şerefsiz.
Abi.
Çık lan şuraya.
Tamam, özür dilerim abi.
Çık şuraya.
Abi. Beni diyor öldür abi. Abi.
Sen, sen öldürmeyeceğim dur. Polise vereceğim seni. Polise vereceğim seni. Polise vereceğim seni. Şerefsizlik yapma.
Memnun olurum abi.
Ol. Neden olursun ol. Şerefsiz.
Abi diyor abi.
Gel lan buraya.
Hacı abi diyor ver.
Gel lan. Bak bu, babam da burada. Abim de burada. Gel buraya.
Hacı abi.
Gel buraya.
Bak hele şey diyeceğim.
Gel.
Hacı abi. Bir şey değil bak hele.
Değil mi? Değil mi? Sen, sana şimdi kim oldu?
Yiyeyim abi.
Yok. Gel.
Memnun olurum abi.
Ol. Hayvan lan bu. Şerefsiz.